Kulvarındaki yerini aldı. Beyaz bayrakta kalktı. Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. altı numaralı Çelikman bir buçuk boy kadar geç çıkış yaptı ancak hemen gruba dahil oldu. Liderliği dört numaralı Yurt Yapan aldı ve farkı da üç boya kadar çıkardı. Dışarıdaki yedi numaralı İzyaz ikinciliğe girmişti. Hemen içine doğru ise altı numaralı Çelikman atak yaptı. iki buçuk boy kadar gerilerinde beş numaralı Korkmaz Efe bin sekiz yüz startı geçilirken dördüncülükte onun iki boy gerisinde bir numaralı Sanay var. O beşinci sırada ilerliyor. Bunun iki buçuk boy gerisinde iki numaralı Afacan. Afacan'ın da üç boy gerisinde sekiz numaralı Cillop şeklinde atlar bin altı yüz metre start yerine geçti. Liderlik dört numaralı Yurt Yapan'da rölanti tempoda iki boy kadar önde bu safkan. altı numaralı Çelikman ve hemen dışındaki yedi numaralı İzyaz ikilisi yine beraberce takipteler. üç boy gerilerinde beş numaralı Korkmaz Efe yine dördüncü sırada. Bunun iki boy gerisinde bir numaralı Sanay, iki buçuk boy gerisinde iki numaralı Afacan, üç boy kadar geride de sekiz numaralı Cillop yine grubun son sırasında. Bu şekilde safkanlar bin iki yüz startını geçmek üzere. Liderlik yine dört numaralı Yurt Yapan'da, fark yaklaşık iki boy kadar ve bin iki yüz startını bu farkla önde geçti. altı numaralı Çelikman bariyer dibine yakın ikinciliğe girdi. Hemen dışında yine yedi numaralı İzyaz da yerini bırakmadı. bir buçuk boy kadar gerisinde ortada beş numaralı Korkmaz Efe var. Hemen sağrısına gelme uğraşında. Dışındaki bir numaralı Sanay, iki boy kadar gerilerinde iki numaralı Afacan. Bunun dört boy gerisinde sekiz numaralı Cillop şeklinde atlar son altı yüz metreye doğru ilerliyor. Liderlik yine dört numaralı Yurt Yapan'da, fark iki boy. İkinciliğe tekrar dıştaki yedi numaralı İzyaz sokuldu. bir buçuk boy kadar gerisinde bariyer dibine yakın altı numaralı Çelikman. iki boy gerisinde dışta bir numaralı Sanay, içinde beş numaralı Korkmaz Efe var. Bunun iki boy kadar gerisinde iki numaralı Afacan. Yine dört boy geride de sekiz numaralı Cillop sırasıyla atlar virajı dönüyor. dört numaralı Yurt Yapan virajı bariyer dibine yakın önde döndü. Fark üç boy. Dışarıdan yedi numaralı İzyaz'ın içindense beş numaralı Korkmaz Efe'nin ataklarıyla atlar son dört yüz metreye girdi. dört numaralı Yurt Yapan'ı dışına atak yapan beş numaralı Korkmaz Efe yakaladı. İkisi arasında birincilik mücadelesi var. İçeride dört numaralı Yurt Yapan, dışında Korkmaz Efe mücadelesinde beş numaralı Korkmaz Efe rakibinden sıyrıldı. Arayı da açmaya başladı. Fark iki buçuk boya kadar çıkıyor. beş numaralı Korkmaz Efe kazanıyor. dört numaralı Yurt Yapan ikinci, iki numaralı Afacan üçüncü, bir numaralı Sanay dördüncü, yedi numaralı İzyaz koşudan beşinci olarak ayrıldı. Birinci koşuyu beş numaralı Korkmaz Efe Halis Karataş'la kazandı.